Halen daha vakti değerlendirmekte çok eksikler olduğumu görüyorum. Yani bazen ışığı bile yakarken yakmadan yapabileceğimi görebiliyorum. O bile bir vakit. Geçenlerde şimdi evin tabii pazarını ben yapıyorum erkek olarak. Şimdi düşündüm ki yani işte gidiyorum seçiyorum falan bir vakit geçiyor yani. Ne de olsa yarım saat 40 dakika vakit gidiyor. 7-8 ay evvel keşfettim. Bakın ya, yaklaşık kaça yaşıma gelmişim, bu kadar vakit boşa gitmiş. Şimdi tam namaz evvelsi camiye gideceğim ya, 5 vakit kılmak zorundayım bir kere. Ne olursa olsun hiçbir kimlik namazı camiden kılmanın önüne geçemez. Namazı orada kılmalıyım. Namazı imamın arkasına ilk safa ne kadar getiriyorsam o kadar Allah katında değerim var. O koştuğum yeri bırakmamalıyım. Onu bıraktıysam, oraya geç kaldıysam demek ki manevi hata yaptım. Şimdi erken 5 dakika evvel çıkıyorum, namaza yetişeceğim. Domates salatalık yapan adam biliyor ne kadar alacağımı. Ona selamünaleyküm hayırlı işler diyorum, parayı veriyorum. Diğer meyve vereceğime de selamünaleyküm aleyküm bir de dua ediyorum. Onlar namazdan sonra hazırlıyorlar. Hocam diyorlar biliyoruz sen okutuyorsun, sen koy, senin vaktin az, biz sana en güzellerini hazırladık. Ya şimdi pazara vakit kaybetmiyorum. Yani bu iş öyle bir şey ki baktığınız zaman bazen bir vakitinde birkaç işi yapabilecek hale geliyorsunuz. Ama işte o işi değerlendirme heves olacak, gönlünüze yerleştireceksiniz. Yani bugün mesela ne yaptım şimdi? Sünnet yapacağım değil mi? Sünneti yapıyorum. Sünneti yapmaya giderken hocaya vereceğim sayfayı aklımdan geçiriyorum. Sünneti yaparken salavatlarla, tekbirlerle yapıyorum. Çünkü ağzım dilim boş durmamalı. Boş hiç konuşmamalıyım. Orada salavatlarla işe başlamalıyım. Keserken tekbirle getirmeliyim. Yine salavatlarla bitirmeliyim. Duayı da hep beraber yapmalıyız. Ama içeri doğru yürürken tekrar o sayfayı aklımdan geçiriyorum. Daha kapıyı açtığım an hocaya o sayfayı veriyorum. Şimdi hep sünnet yapsam yorulurum. O iki sünnet arasında Kur'an-ı Kerim yaptığım için de dinleniyorum. Yani vakit değerlendirmek ince iş, en büyük sanat. O kafa yormayı gönlünde yer açırsan Allah Teala sana öğretiyor. Yani ben bu işimin içine Kur'an'ı da almalıyım, namazı da almalıyım, hizmeti de almalıyım dedim mi Allah Teala sana vakti nasip ediyor.